otuz beşinci dakikada Emre Belözoğlu bir hamle yaptı. Oyuncu değişikliği yaptı. Belki de oyunun kaderine etki etti. Emre Hoca'nın bu sekiz maçlık performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Emre Hoca şampiyon olsa da olmasa da Emre Hoca ile devam edecek misiniz? Herkes bunu merak ediyor başkanım. Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Emre Hoca'nın gerek sportif direktör olarak gerek de şimdi teknik direktör ve sportif direktör olarak performansından son derece memnunuz. Siz de sahaya yansıdığını görüyorsunuz.
Evet.
Sahada bir inanç var, arzu var, birlik beraberlik var. Sonuna kadar mücadele var. Keşke bu daha önce de olsaydı. Yani hoca değişikliğine gerek olmadan ama Emre Hoca'nın, e, kaptanımızın bugüne kadar performansından memnunuz. Bundan sonrası ne olur? Lig bitince oturacağız, bakacağız, konuşacağız. Ama şu an bizim tek bir odak noktamız var. O da son iki maçı alıp rakiplerimizin sonuçlarını beklemek. Sizi, evet, sizin başka sorunuz yoksa ben birkaç konuya değinmek istiyorum.
İlginç olaylar oluyor demişler.
Hakem kurulunun kararı reddedildi başkanım. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi ülkemizde, ülke futbolunda yaşananlar, gelişmeler, birbirinden standart dışı hadiseler, verilen kararlar, karar süreçleri, konunun nasıl ele alındığı, kimler tarafından alındığı, li- liyakat konusu vesaire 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 baştan aşağı gözden geçirilmeli. Şimdi Sayın Alper Pirişen çıktı anlattı. Akşamüstü dün Sayın Selahattin Bey birkaç kelime sarf etti. Herhalde Türk futbol tarihinde konuştuktan otuz dakika içinde e, P F D K'ya sevk edilen herhalde ilk kişidir. Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Keşke hızlı hareket edip hafta başında konuyu ele alsaydı federasyonumuz. Ama bize göre net bir kural hatası var. Sebeplerini bir daha söylüyorum. Konu offside mi değil mi konusu değil. Konu offside ama offside'dan önce daha top oraya varmadan yapılan bir faul var. Bu hakemin haber karar vermesi gereken bir karardı. Dolayısıyla hakemin raporunda yazanın aksine, yani offside'tı. Dolayısıyla kararın değiştirinin aksine ilgili maddeye istinaden televizyona, V A R'a gidip çağırıp seyretmesi gerekirdi. Kural hatası bundan ibarettir. Ama bundan çok daha ağır kural hatası vardı. Samsunspor maçında. Ben bunu dile getirmek zorundayım. Yani burada ek raporlar istenerek hakemlerden ayıplar örtbas edilemez, edilmemeli. Ayıplar örtbas edilmemeli ki hatayı yapan, ayıbı işleyen on kere düşünsün. Sadece o değil. Bütün hakemler düşünsünler. Ya ben bunu böyle yaparsam maç alamam. Şimdi siz bunu yapan hakemi üç gün sonra maça atıyorsunuz. Zaten orada işareti veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kural hatası, moral hatası dinlemem.
Yani şimdi bir kere süreç yönetim dedim ya demin. Normalde böyle bir itiraz varsa inanmasanız da itirazın konusu sonuçlanana kadar hakeme maç verilmez. Etik olarak verilmez. Ama sizler kendinize göre takımlara işte aynı takıma üstte iki hakem vermek, öyle yapmak, böyle yapmak, cezalar vermek. Yani öyle savaş açıyorsunuz. Yani saçma sapan bir yaklaşım. Sizin mevcudiyetiniz bizler için. Samsun'da, Samsunspor maçında yaşanan olayları hepiniz biliyorsunuz. Sarı kart gösterdiği düşündüğü bir kişiye bir sarı kart daha gösteriyor. Kırmızıdan atıyor. Sonra anlıyorlar ki sarı kart yoktu. Aman kural hatasına girmesin diye rapora ben direkt kırmızı kart verdim. Halbuki o sarı kartı iptal ettiyse çıkarttı, böyle yapıp işte hepiniz bilgi hareket yapıp sonra kırmızıyı çıkarması. Ülkemizde bu yaşandı arkadaşlar. Ve bunu yok efendim M H K yanlış duruma düşmesin, hakemler ofsayda düşmesin diye raporlarla, ek raporlarla örtbas ettiler. Samsunspor camiası, başkanı ne kadar bağırsa, ne kadar serzenişte bulsa haklıdır. E bizde de aynı şey oluyor. Dolayısıyla yani hayretler içindeyiz. Zaten on iki on beş puanımız hakem hataları yüzünden ciddi anlamda hepinizin bildiği maçlarda heba oldu. Biz buraya tertemiz geldik, tertemize devam edeceğiz. Yok işte maçın hakemi öyleymiş, maçın hakemi böyleymiş falan demeyeceğiz. Ama söylemek istediğim trajikomik olaylar yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi Ali Koç diye bir hakem varmış.
Evet, Paf maçı.
Arkadaşlar bakın sizden rica ediyorum. Sizin burada yaptığınız çekimlerden akşam bu konuları değerlendirecek stüdyodaki, stüdyolar, kanallardaki herkesten rica ediyorum. Yani bu konuyu hafife almayın. Niye hafife almamız gerektiğini de şimdi anlatacağım. Şimdi Ali Koç diye bir hakem varmış. Yani federasyondaki arkadaşlar Türkiye'deki isimlere baksalar herhalde en yoğun kullanılan isimlerden bir tanesinin Ali Koç olduğunu görürler. Ali Koç ismindeki bir hakem bizim yarın oynayacağımız U on dokuz maçımıza atanıyor. Bu konu çarşamba günü Antalya'da mevzu bahis ediliyor. Ve birileri Sayın Nihat Özdemir'e serzenişte bulunuyor. Kendisi de duyduğumuz kadarıyla M H K Başkanı arıyor, nedir bu rezalet? Bu rezaleti düzeltin veya gereğini yapın mealinde bir şeyler söylüyor. Ve o gece on iki otuzda, gece yarısı on iki otuzda bu atamaları yapan kişi görevden alınıyor. Şimdi bu bizim kulağımıza gelenler ve biz bunun sonuna kadar üstüne gideceğiz. Niye üstüne gideceğimizi anlatacağım. Ali Koç'u maçtan almıyorlar hakemlikten ama onu atayını alıyorlar. Herhalde Ali Koç'u maçtan almak sokak tabiriyle yemedi diyelim.
Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaş? Siz burada şey havası mı veriyorsunuz? Bak, konuyu mevzu bahis eden, ismini vermeyeceğim kulüp ne kadar güçlü. U on dokuz maçında hakemi bile aldırabiliyor. İşte Fenerbahçe'de hiçbir şey yapmıyor, yapamıyor. Bu mesajı mı hakemlere vermek istiyorsunuz? İstemeseniz de hakemler o mesajı alacaktır. Çünkü hakem camiasında net bir şekilde bu konu konuşuluyor şu an. Hangi kulübün yöneticilerinin buna itiraz ettiğini, arada geçen muhabbet ve ondan sonra federasyon başkanının, M H K başkanının araması. Yani bunlar gerçekten bu şekilde cereyan etse ayıptır, ayıp. Utanç vericidir. Şimdi yarın Ali Koç maçı yönetirken neler düşünecek acaba kafasında? Ya ben arkadaşlarına belki maça çıkmasak daha iyi olur. Bunlara tepkiyi bu şekilde anlarlar diye arkadaşlarım uygun görmediler. Arkadaşlarım uygun görseydi ben maça çıkmamayı bile düşünürdüm. Sırf tepki vermek için. Ne yaparlarsa yapsınlar. Böyle şey olabilir mi ya? Ve bu bütün hakem camiasında şu an konuşulan mevzu.
Sayın Başkan, kulübün ismini vermemeniz.
Çünkü ben isimleri lig bitince vereceğim. Artık çok dolduk. Biz bir yere kadar efendiliğimizi koruyabiliriz. Dost bildiğimiz insanların yaptığı açıklamalar, serzenişler, algılar, ben bunu kabul etmiyorum. İnsanın on tane yüzü olmaz, bir tane yüzü olur herkesin. Bizim yüzümüz bu. Belki kabul görmüyor, belki yeterince taraftarlarımızı tatmin etmeyen bizim yüzümüz bu. Er ya da geç ileride göreceksiniz nasıl olacağını. Yani bu, bu şekilde davranmanın doğru yol olduğunu. Ama yani sizler ne kadar takip ediyor bilmiyorum. Sizden özellikle rica ediyorum. İkiniz de çok kuvvetli programlarınız var.
Hı hı.
Herkese rica ediyorum. Bu konuyu işleyin.
Tamam.
Araştırın. Gerçekten öyle bir şey olmuşsa rezalettir. Türk futbolu için rezalettir. Nihat Bey, siz hakikaten arayıp gerekeni yapın dediyseniz, Sayın M H K Başkanı siz hakikaten telefon edip atamayı yapan kişi görevden aldıysanız hakikaten yazıklar olsun size. Daha başka bir şey söyleyemeyeceğim bu konuyla ilgili.